Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bronzlaşmak için bir karışım paylaşacağım. Tatile çıkacağız. Malum yaz ayları geldi veya günübirlik gideceğimiz yerler olacak. Bu vereceğim karışım benim güneşin altında çok fazla kalmadan, güneşin etkilerinden, zararlarından korunmak için yapacağımız bir karışım olacak. Bunu sürdükten yarım saat sonra zaten bronzlaşmamız başlıyor. Denediğim için, yani yıllardır ben bunu kullandığım için çocuklarımda falan oradan biliyorum. Bir soyulma olayı olmuyor. Beyaz tenli arkadaşlarımız da yandıkları zaman güneşten dolayı gece olan ağrılarımız, sızılarımız olmuyor. Direkt bronzlaşıyoruz yani. Çok basit zaten ve her yerde bulabileceğimiz malzemelerimiz. Malzemelerimiz şöyle: bir su bardağı zeytinyağı, 50 gram bal mumu ve 10 adet de damla sakızımız var. Şimdi zeytinyağını önce cezvemize alalım. İçine bal mumumuzu atalım. 10 adet de damla sakızımızı atıyoruz. Ve hafif ateşte bunların erimesi için bekliyoruz. Evet, karışımımız oldu. Zeytinyağını kısık ateşte içindeki bal mumu, damla sakızı eridi. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Cam bir kasenin içine döküyoruz. Plastiğe dökmüyoruz. Eritme yapabilir sıcak olduğu için. Şu şekilde. Bunu dolapta da tutabilirsiniz. Zaten dolapta tutarsanız daha iyi. Güneşe çıktığında bu kendisini salıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunu günlük yaşamımızda da kullanabiliriz. Dışarıya çıkarken güneşten korunmak amaçlı bunu sürebiliriz. Ama bronzlaştırma etkisi çok fazla. İnanın bana, mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Yarım saat içinde bronzlaşacaksınız. Beyaz tenler için de geçerli bu. Akşam olduğu zaman ağrımız sızımız olmayacak. Çocuklarımızda özellikle. Anne sırtım ağrıyor, yatamıyorum, yanıyor diye bir kelime duymayacaksınız. Hem derimizi besleyecek zeytinyağı olduğu için, bal mumu olduğu için derimizi koruyacak, kırışıklık oluşumunu engelleyecek, güneş lekelerine etkili olacak, güneş lekesi oluşmayacak yani. Ben yaklaşık 20 yıldır bunu kullanıyorum. Ben hiçbir güneş yağını kullanmadım. Sadece bunu kullanıyorum ve etkisini çok fazla görüyorum. Çevremdeki herkese de paylaşıyorum bunu. Herkes de çok memnun. İnşallah denersiniz. Denediğinizde memnun kalacaksınız. Bana dua edeceksiniz. Bundan eminim.
Evet arkadaşlar, karışımımız şu hali alıyor gördüğünüz gibi. Henüz daha dolaba bile koymadık. Bunu ne yapıyoruz? Güneşe çıkmadan önce sürüyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Bu günlük gezmelerimizde de kullanabileceğimiz, dediğim gibi çarşıya çıkarken, pazara çıkarken sürelim. Faydasını göreceksiniz. Güneşe çıkmadan, güneşlenmek için de çıktığımızda da bu güneşe çıktığında şu şekilde sıvı hale gelecek. Bundan sürdüğümüzde şu şekilde yaklaşık 2 dakika sonra zaten bunu çekiyor ve koruma yapıyor. Evet, 30 dakikada, yarım saatte bronzlaşıyoruz. Zaten zeytinyağı olduğu için tenimizi de koruyor. Bal mumu olduğu için güneş lekesi oluşturmuyor. Damla sakızı da aynı şekilde yanıklarımızı engelliyor. Yumuşacık, pürüzsüz. Duş aldığınız anda zaten suyun nasıl akıp gittiğini, yumuşacık bir tene sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Evet, bu kadar. Dinleyen arkadaşlarımız için beğeni atarlarsa sevinirim. Abone olurlarsa mutlu olurum. Şimdiden herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.